Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hasbunallah ve ni'mel vekil ve ni'mel mevla ve ni'men nasir. İnnallaha basirun bil ibad. Elhamdülillahi Rabbil alemin, bari'il halaiq ecmain ve ba'ithil enbiya'i vel murselin. Thumma salatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina ve habibi kulubina ve şefii zunubina el-abdil muayyad ve rasulil musaddad el-mahmudil ahmad bi Ebil Kasım Muhammed. Sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. قال الحكيم في كتابه الكريم وكتابه العظيم: فلا تقل لهما أف. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: دعاء الوالد لولده كدعاء النبي لأمته. أوصيكم بتقوى الله عباد الله. Selavat sahibiyle meşhur olalım. Güzel bir selavat hep beraber çevirelim. Allah cemi cümle isteyenlerle beraber Hac, Kerbela, Etebat-ı Aliye ziyaretleri bizlere de nasip etsin. İkinci bir selavatı hep beraber söyleyelim. Boynumuzda hakkı olup ölüp gidenler, bavaris, vergvaris, bivaris ölenlerle beraber valideynlerimizin, dedelerimizin, nenelerimizin ve bu müessesenin temelinden bugüne kadar maddi ve manevi destekte bulunanların valideynlerini, ölenlerini üçüncü bir selavatla yad edelim. Yerimizin kapasitesi 1200 kişiliktir ama bugün 1500-1600 kişilik bir cemaatimiz var şu anda. Biliyorum bayanların yeri daha dardır. Selavat çevirelim.
Daha öncelerden de <clears throat> duyuru yaptığımız üzere biliyorsunuz programımız Cuma gününe kadar devam edecek. Yani İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın 3. gününe kadar aynı şekilde burada programımız devam edecek. Yarın akşama özel Şam-ı Gariban olarak Garipler Gecesi'ni burada hep beraber yasını yaşayacağız. Lütfen şimdiye kadar Garipler Gecesi'ni biz yapmamıştık. Ama inşallah yarın mum ışığı eşliğinde Garipler Gecesi'ni meclisini tutacağız inşallah. İlk defa vakfımızda böyle bir geceyi yaşayacağız. Hepinizi bekliyoruz inşallah Garipler Gecesi'ne. Ve 4 ay önce Şam-ı Gariban olarak arkadaşlarımız, Azerbaycan'dan gelen arkadaşlarımız tiyatro ekiplerini kurmuşlar, yapmışlar. 4 aydır çalışmaları sürüyor. Ve inşallah yarın Aşura Meydanı'nda bu tiyatroyu izlemenizi gerçekten ben isterim. Çünkü 4 aydır zahmet çekilmiş bunun üzerinde ve bizlere sanki Kerbela'da Hazreti Zeynep'in kardeşinden ayrıldığı geceyi yaşatacak inşallah. Ve ricam budur. Yarın biliyorsunuz Aşura'dır. İslam alemi için birlik ve beraberlik günüdür. Böyle yapmamız lazım ki Aşura Meydanı'nda inşallah bu yıl 10.000 kişinin üzerinde beklentimiz var. Ve sizleri, okula giden evlatlarımızı, yarın bizler için, bizim evlatlarımız için okul yoktur. Ve bu konu Kaymakam Bey'le de görüşülmüştür. Gerekli yazılısı olan çocuklar için rapor alınacak. Yazısı olmayan çocuklar da aynı bu şekilde öyle bilin ki babanızın yasıdır. Öyle bilin ki Cevan kardeşinizin yasıdır. Bunu böyle bilmemiz lazım. Yarın 7'den 70'e, küçükten büyüğe, sabahleyin inşallah saat 8'de burada toparlanacağız. Yaklaşık 4-5 bin kişilik bir konvoyla buradan vakfın önünden sinezenler eşliğinde inşallah stadyuma doğru yol alacağız. Ve stadyumdaki programımız, canlı yayın programımız protokolla beraber saat 10.30'da başlayacak. Ama biz halk olarak, cemaat olarak saat 10'da orada bulunacağız inşallah.
Ve tabi bugün sabahtan Kızılay ekipleri olsun, Darıca Belediyesi'nin ekipleri olsun, Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ekipleri olsun, hepsi stadyumda. Her şeyi Allah razı olsun dört dörtlük yaptılar. Stadyumu bugünden itibaren bize teslim ettiler. Başkanımız da buradadır, huzurlarınızda kendisine teşekkür ederim. Allah razı olsun inşallah. Ve her yıl inşallah bu programı birlik ve beraberlik içerisinde, bu matem İslam aleminin matemidir. Bu musibet hepimizin musibetidir. Birlik ve beraberlik içerisinde yaşayacağızdır inşallah. Biliyorsunuz sizler de hatırladığınız gibi bu matemi 2007 yılında ilk yaptığımızda konuşmacılarımız diyorlardı ki Aşura gününüz kutlu olsun. Ama biz bu başarıya bir imza attık. Geçen yıllardan itibaren artık konuşmacılarımız diyor ki ey İslam alemi, Resulullah'ın torununun şehadetinden dolayı başınız ve başımız sağ olsun. Bu musibet hepimizin musibetidir. İnşallah bunu güzel bir şekilde yürekten biliyorum, hepiniz EHLİBEYT dostusunuz ve bugün görüyorsunuz bayanlar tarafında yer sıkıntısı vardı. İnşallah bugünü, bu matemi hep beraber yarın Aşura meydanında yaşayacağızdır. Ve Kızılay ekiplerimiz çadırlarını kurmuş. Bir zamanlar Caferler zincir vuruyordu, kanları dökülüyordu. Artık o zincir olayını biz yıllar önce kaldırdık. Haberlerde Caferler kendilerini dövüyordu diyorlardı. Artık onları biz geride bıraktık, karanlık günlerde kaldı. Bizler kanlarımızı yerlere akıtacağına Kızılay ekiplerimize, devletimizin erkanlarına teslim ediyoruz. Bu şekilde bir damla kanımızla bir kardeşimizi kurtarıyoruz. Onun için defalarca bu hatırlatmayı yaptık, şimdi de söyleyelim. Cebinizde kan vermek isteyen olursa yaklaşık 500 kişilik bir kan alınacak yarın sabahtan orada. Yanlarında kimlikleri ve sabahleyin de ilaç kullanmadan oraya gelsinler. Yemeklerini, kahvaltılarını yaptıktan sonra inşallah buradan hep beraber birlik ve beraberlik içerisinde Aşura meydanına, bir zamanlar Nene Hatun Stadyumundu. Artık biz EHLİBEYT erkanları içerisinde oranın ismi Aşura Meydanı olarak geçti. Aşura Meydanı denildiğinde sade ve sade Nene Hatun Stadyumu aklımıza gelmektedir. Tabi bölüp parçalamak isteyenler olacak. Bunlara bizler fırsat vermeyeceğiz. Biz bir bütünüz.
Ve bu bütünlüğümüzü 10 gecedir burada göstermişizdir. 10 gece bütün meclislerimiz böyle oldu. İnşallah yarın akşam tekrar hatırlatayım. Şam-ı Gariban gecesinde lambalar sönecek, mumlar ışığında Hazreti Zeynep'in Kerbela'da kardeşinden ayrıldığı o gecenin musibetini burada hep beraber yaşayacağızdır inşallah. Ehl-i Beyt dostları, <clears throat> malumunuz TASUA gecesidir. Bu gecede boynumuzda hakkı olanlar var, onları yad etmeliyiz. Bunlardan biri babalarımızdır, annelerimizdir. Bizleri bugüne kadar yetiştirdiler. Zahmetimizi çektiler. Bu gecede ölenlerimizi, bavaris, bedvaris ölenlerle beraber valideynlerimizi yad etmeli. Çünkü boyunlarımızda hakları var. Yüce Rabbim Kur'an-ı Kerim'de 6 tane ayeti kerimesinde ve bil valideyni ihsana, annenin ve babanın hakkında ihsanda bulun. Ve kaza rabbuke ella ta'budu illa iyyahu. Allah'tan başkasına tapmayın. Bizim tek Rabbimiz, tek ilahımız Yüce Rabbimizdir. Ondan sonra buyuruyor ki Yüce Rabbim kitabında ve bil valideyni ihsana, anneni babanı unutma. Onların hakkında ihsanda bulun. Anne baba hakkı insandan sorulacak. Nasıl kabir aleminde nekir münker insandan bazı sorular soracaksa, öbür alemde de, alemi mehşerde de annenin babanın hakkı sorulacak. Dünyada insanın en büyük nimeti anne ve babadır. Anne baba sağ iken insan öyle biliyor ki arkasında büyük dağlar vardır. Ve Yüce Rabbim buyuruyor ki annenden babandan ikisinden biri yanında yaşlandılarsa o yaşlıların duasını al. Olabilir, bu yaşlılık herkesin başındadır. Ve yarın da bizlerin başında olacaktır. Ve bunu da bilelim ki hadislerde, rivayetlerde sen annene ve babana nasıl davrandınsa senin evladın da sana öyle davranacaktır. Bunun eşi benzeri yoktur. Onun için şimdiden onların kadrini, kıymetini bilelim. فَلَا تَقُلْ لَهُمَا uffin buyuruyor, ey evlat, annenin ve babanın karşısında, emrinin karşısında of bile demeye mecal yoktur. Of diyemezsin. Hatta ve hatta evlat sünneti namaz kılıyorsa, baba dese evladım, Peygamber Resulullah buyuruyor ki sen o namazı boz, babanın emrine itaat et. Sünneti namazlarda.
Eğer evlat namazdaysa, sünneti namazdaysa anne dedi kızım, o namazı boz, o annenin kızım demene buyur anne de. Böyle yapmadığın takdirde günahtasın. وَلَا تَنْهَرْهُمَا buyuruyor ki, tabii ki insan yaşlandıkça kendisine biraz daha fazla dikkat etmesi gerekiyor. Buyuruyor evlat, onlar yaşlandığında onları incitme. Onları incitecek söz söyleme. Bakıyorsun toplumlarda baba yaşlanmış haliyle. Baba tecrübesine dayalı bir şeyler söylediğinde evlat, baba sen biraz sus biz konuşalım. Bunu görmüşüz toplumlarda. Ama Kur'an-ı Kerim böyle söylemiyor. Diyor babanı rahatsız edici sözler söyleme. Anneni incitme. Ve قُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا, onların gönlünü alacak sözler söyle. Anneni babanı kendinden razı kıldınsa öyle bir İslam peygamberi senden razıdır. İslam peygamberi eğer razıysa öyle bir yüce Rabbim sizden razıdır. Bunun hakkı budur. 6 tane ayet-i kerimesinde buyuruyor. Ve bil valideyni ihsana, annenin babanın hakkında ihsanda bulun. Anneme babama yemek mi verelim? Bir şeyler mi fakire fukaraya dağıtalım? En büyük ihsan annene babana saygılı davranmaktır. Yemekten, içmekten de en evla budur. Eğer bunu yapsak öyle bir babanın annenin hakkında fakir fukaranın karnını doyurur. Yeter ki onlar evlattan razı olsun. Resulullah buyuruyor ki annenin ayağından öpmek Kabe'nin giriş merdivenlerini öpmekten daha efzeldir. Demek ki bu Kabe, bu Beytullah her gün bizim yanımızdadır, bizim evimizdedir. Annenin ve babanın makamı ve mertebesi budur. Yine Resulullah buyuruyor, her kim annesinin alnının ortasından öpe, cehennem ateşi o insanı haram olur. Cehennem ateşi o insanı yakmaz. Yüce Rabbim anneye, babaya o kadar makam menzilet vermiş ki sayılmayacak derecededir. Buyuruyor Cuma günü eğer evlat mezarlığa giderse, annesinin babasının üzerinde bir aşır Kur'an, Kur'an bilmiyorsa bir Fatiha, 3 tane de İhlas suresini okursa gafarallahu lehu, Allah hem o evladı bağışlar hem o okuduğun surenin yüzü suyu hürmetine kabirde yatan anneni ve babanı bağışlar. Evet, bunlar böyledir.
İmam-ı Seccad aleyhisselam buyuruyor ki, İmam-ı Zeynel Abidin aleyhisselam buyuruyor, bir gün Resulullah'ın hizmetine bir tane genç bir vatandaş geldi. Buyurdu ya Resulallah, envai eksam günahlar işledim. Resulullah buyurdu genç git tövbe et. Allah Kur'an-ı Kerim'de 600 tane ayeti kerimesinde diyor istiğfar et, Allah seni bağışlar. Ve genç biraz umudunu kestiğinde Resulullah buna döndü. Dedi genç annem baban duruyor mu? Genç dedi ya Resulallah, annem Hakk'ın rahmetine kavuşmuş, babam duruyor. Git babana hizmet et, Allah seni bağışlar dedi o günahlarından. Allah'ın tövbe kapıları açıktır. Ve genç öyle ki Resulullah'ın camisinden, mescidinden çıktı. Resulullah yanındakine buyurdu, keşke dedi annesi olsaydı dedi. Annenin duası babanın duasından kat kat geçerlidir evlat üzerinde. Eğer annenin duasını alabiliyorsunsa evlat olarak gençler, özellikle sözüm sizlere, sabahleyin okula gittiğinde annenin elini öptün. Annen dediyse evladım Allah razı olsun. Allah derslerinde başarılar nasip etsin. Bu dua o gün için o evlada yeterlidir. Ama eğer evlat anneyi sinirlendirirse, bazı anneler oluyor diyor evladım gidişin olsun dönüşün olmasın. İşte burada gerçekten hüsran yeridir. Eğer evlat annesinden böyle bir dua almışsa gerçekten o evlat biraz düşünmelidir. Ne kadar farz amelleri de yerine getirse anne babanın rızayetini almadıktan sonra geçerliliği pek fazla yoktur. Ve Resulullah buyuruyor ki duaul valideyn, annenin ve babanın duası Resulullah'ın ümmetine yapmış olduğu dua kadar geçerlidir. Ha annenden babandan dua almışsındır, ha da Resulullah'tan dua almışsındır. Resulullah'ın duasıyla anne ve babanın duası İslam'da eşdeğer tutulmuştur. Anneler, babalar kıymetinizi bilin. Evlatlar, anne ve babalarınızın kıymetini kat kat bilin. Eğer bugüne kadar saygısızlık yapmışızsa bugünün yüzü hürmetine özür dilemek erdemliktir. El öpmek erdemliktir, büyüklüktür. Bugün İmam Hüseyin hatirine annemizi, babamızı kendimizden razı kılalım. Tabi Annenin, babanın duasını eğer şimdiye ne kadar almadıksa alalım. Benim babam, annem vefat etmişti. Ben ne yapayım hocam? Sen de mezarın üzerine git. Kur'an biliyorsunsa aç bir aşıra Kur'an okur. Bilmiyorsunsa bir Fatiha, 3 tane İhlas oku. Allah seni o annenin, babanın yüzü hürmetine bağışlar. Ve bazen cemaatten bizi mezarlığa götürür. Hocam dua, bir Kur'an-ı Kerim buyurun. Bazı mezarlara gidiyoruz ki sanki bu baba hiç bu dünyada evlat bırakmamıştır. Öyle mezarın üzeri yıllardır belki otu alınmamıştır. Belki mermeri yıllardır yıkanmamıştır. Bu baba hiç bu evlat üzerinde zahmet çekmedi mi? Bu evladın görevi değil mi? En az en az haftada bir kere cuma akşamları annesini babasını ziyaret etsin. Gençler, bizler mezarlığa gittiğimizde, sözümüzü fazla uzatmayacağım, vaktim dolmak üzeredir. Bizler mezarlığa gittiğimizde annenin, babanın ruhu azapta da olsa o an izin veriliyor. Senin gittiğini o anda o anne baba fark ediyor. Benim evladım gelmiştir mezarın üzerine. Ya sen eğer acele edip ayrılsan o anne baba diyor keşke biraz daha kalsaydı evladım. Aynı nasıl misafir insanın evine gele, 5 dakika otura ikram almadan ayrıla, ev sahibi rahatsız oluyor. Ve öyle ki o kabirde yatan da, yatan insanın, yatan annenin, babanın ruhu da evlat çabuk ayrıldığında rahatsız olmaktadır. Ali Ekber, gör Ehl-i Beyt'in anneye babaya muhabbeti neydi? İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın genç evladı, tarihte 18 yaşında, tarihte 19 yaşında geçmektedir yaşı. 19 yaşında babasından meydan izni aldı. Baba dedi, bu susuz evlatların va eteşa su diye yandık kardeşim ya Ali Ekber, bunların bu sesleri kulağımda yer etti baba. Sen bana meydan izni ver, ben meydana gideyim, belki bu evlatlara su getireyim. Görmüşüz İslam'da baba evlada vasiyet eder. Evladım bunu yap. Ama Kerbela'da İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın o genç, o peygambere benzeyen Ali Ekber'i baba dedi, sana bir vasiyetim var dedi baba. Allah hiç anneye babaya cevan evladının dağını göstermez.
Dedi baba, oğlun Əli Əkbər, qamətli Əli Əkbərin dedi, meydandan cansız gələndə beni kendi kabrinin alt tarafına gömgünə. Dedi niye oğul? Dedi baba, senin ziyaretçilerin uzak yollardan geldiğinde önce o ayaklarının tozunu benim bu kanayan yaralarımın üzerine silsin, ondan sonra sen babamı ziyaret etsin. Ali Ekber'in babaya muhabbeti buydu. Ama TASUA günüdür. Kerbela'da bugün çadırların ateşe verildiği gecedir. Ehl-i Beyt'in yarı yanmış çadırlarda gecesini geçirdiği gecedir. Öyle ki Hazreti Kasım şehit olmuştu. Ali Ekber şehit olmuştu. İmam Hüseyin'in yar yaverleri şehit olmuştu. O uca boylu Əbəlfəzl Abbas ki bu gecede İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın o hareminin bayrağı da bizim misafirimizdir. Hareminin bayrağı, İnşallah onun o evladı İmam-ı Zaman Aleyhisselam'ın da lütfu buradadır. Bu gece duaların kabul olduğu gecedir. Bu gece hacetlerin kabul olduğu gecedir. Onun için herkes bir hacetten, bir niyetten bu kapıya gelip Əbəlfəzl Abbas'ın gecesidir. Evladı olmayanlar, müşkülü olanlar, sıkıntısı olanlar bu gecede sıkıntısını dile getirsin. Öyle ki İmam Hüseyin durdu, Əbəlfəzl Abbas kardeşine baktı, Əbəlfəzl Abbas kardeşi İmam Hüseyin'e baktı. Səkinə İmam Hüseyin'in o xırda evladı kızı Səkinə dedi, Əmu Abbas, Abbas amca dedi, kaç gündür Fırat nehri akar ama biz susuz yanarız bu çadırlarda dedi. Amca dedi, senden bir küçücük ricam olsa bana bir yudum su getirir misin? Bu Əbəlfəzl Abbas'ın kalbine ok gibi battı bu söz. Allah hiç babayı evlat qabağında hacil etmesin, utandırmasın. Baba, evlat babadan su isteye, evlat baba o suyu evladına veremiyor. Ne kadar zor bir andı İmam Hüseyin'e. Əbəlfəzl Abbas geldi İmam Hüseyin'e, kardeş dedi, ayrılmak zamanı geldi. Allah hiç kardeşi kardeşten, hiç bacıyı bacıdan ayırmasın.
Kardeş dağı görenler, bacı dağı görenler bu gecede bizi bağışlasın. Öyle ki kardeş kardeşe sarıldı, dedi kardeş, hakkını helal eyle, Ebəl-Fəzl Abbas'ın xeymələrdən ayrılır. Əbəlfəzl Abbas xeymədə herkesten ziyaret elədi, herkesten veda elədi. Elə ayrıldı, Fırat kenarına doğru geldi. O düşmanlardan kaç senesini sernegun etti, cehenneme vasıl etti. Fırat'ın kenarına gelmişti. Avucunu doldurdu su içmeye. Dedi andolsun içmezem dedi. Kardeşim Hüseyin xeymelerde susuzdur. Sekine xeymelerde susuzdur, benden su beklemektedir. Ama o elindeki su testisini doldurdu, bindi atına. Elə bir sevinçli şekilde gelirdi xeymelere ki balalara su getire. O yarı yanmış çadırlara su getire. Öyle ki bu şekilde gelmişti ama o melunların oklarının atışı Əbəlfəzl Abbas'ın ağır ağır yaralarının kanının açılmasına başladı. Öyle biraz ilerlemişti, melunlar sağ kolunu vurdu, kalem etti. Aldı o su destesini, dedi xeymelerde su bekleyenim var. Xeymelerde su bekleyenim var. Aldı sol eline. Melun sol elini vuranda aldı dişlerinin arasına, dedi dayan kardeş Hüseyin gelirim.